Herkese selam olsun dostlar. Kedi ve köpeklere taktıkları zımbırtıları, yani Ç, I, P size de takacaklar. Geçmiş olsun. Evet, neden bahsetmiştik? Bir yıl evvelsinden de bundan bahsetmiştik. Kimse bize kalkıp da e, kale almadı. Ama Davos'ta yapılan görüşmeler, ıvırtlar, zıvırtlar sonucu bu küresel elitler böyle bir karar veriyorlar. Ha, şimdi o konuya biraz sonra geçeceğim. Şimdi e, ekonomik boyutunu konuşalım. Şimdi arkadaşlar, dünyada zengin bir sürü milyar dolara sahip kişiler var. Hatta bir tanesi yakında açıklayacaklar. bir trilyon dolar sahibi olan bir kişi açıklanacak. Evet, bu kadar çok paraya nasıl sahip olabilirsiniz biliyor musunuz? Ee, basit bir örnekle olaya gireceğim. Yani e, dünya boyutunda eğer sizin bir milyar dolarınız varsa her türlü manipülasyonu yapıp bu parayı en az altı ayda iki katına çıkarabilirsiniz. Bunu da son derece ciddi söylüyorum. Ha, bu bir milyar dolara nasıl ulaşıyorlar? Çalışanları sömürerek. Yani Afrika'da vesairede. Ne oluyor? Paralar birikiyor, birikiyor. Sonunda küresel boyutta manipülasyon yapacak sisteme geliyorlar. Bu manipülasyonda büyük dev şirketler ne yapıyor? İstediklerini yapıyor. Bunların arkadaşlar bir tek orduları yok. Ama bazı A B D filmlerinde görüyorsunuz. Bu büyük şirketler ne yapıyor? Kendi ordularını kuruyorlar, dünyaya hükmediyorlar. Yani bu yapmak istedikleri e, en son nokta budur arkadaşlar. Kendi ordularını e, kendi ordularını kurup dünyaya hükmetmek. Bunların amacı bu. Bu insanlar, <laughs> pardon bu insanlar diyor, bunlar insan da değil. Evet, ha, fiziksel anlamda da değil. Ruhsal olarak zaten hiç değiller. Sadece insanları kontrol etmek istiyorlar. Şu an için bunların bizlere ihtiyacı var arkadaşlar. Neden var diyeceksiniz? Çünkü çalışma iş gücü olarak. Ta ki robotları devreye su sokana kadar. Robotları devreye soktuktan sonra ne olacaklar? Bizlere ihtiyacı kalmayacaklar. Onların insanlara ihtiyacı kalmayacak çünkü robotlar onlar için çalışacaklar arkadaşlar. Evet, bu e, en üst düzey parası olan kişilerin yaklaşık e, sayısı yüz kırktan fazladır. Birçok devletten daha fazla paraları vardır. Ha, bu paralar nasıl olmuştur? Nasıl olmuştur?
Sömürmüşlerdir, manipülasyon yapmışlardır, üçkağıt yapmışlardır. Yani olay bu. Eğer belli bir miktarı parayı e, ele geçirdiğiniz zaman o zaten isteseniz de istemeseniz de o paradan para kazanırsınız. Ekonominin en büyük temeli budur. Size mesela bir Ali Baba örneği ver. Ali Baba'ya ne yaptılar? Adamı ciddi bir ceza kestiler. Çünkü son derece büyük bir tekel olmuştu Çin ve dünyada. Ve oradan bir şekilde elini ayağını çektirdiler. Yani bir kişinin bu kadar çok parayı hükmetmesi son derece tehlikelidir arkadaşlar. Çünkü devletleri bile yönetmeye kalkarlar ve yönetiyorlar da. Gelelim Davos'a. Davos'ta neler konuştular? Bir sürü bu elit dediğimiz yaratıklar. Evet, onlara yaratık diyoruz. Dünyayı nasıl yöneteceklerini konuştular. Bir karara bağladılar. Biliyor musunuz? Sizin bundan haberiniz var mı? Tabii yok. Normal açık görüşmeler ve kapalı görüşmeler oluyor bu Davos'ta. İnsanlık yararına, zart yararına, zurt yararına hepsi palavra. Neymiş efendim? Paylaşımlı kapitalizmmiş. Paylaşımlı kapitalizm diye bir şey yoktur arkadaşlar. Kapitalizm, kapitalizm bitti. Yüzyıl, yüzyıllardan beri diyorum, yıllardan beri başımızın etini yediler. Global dünya, üniversitede global dünya. İnsanların beynini yıkadılar. Niye yıkıyorlar? Alıştırmak istiyorlar. Global dünya <laughs> dediğiniz zaman bütün yumurtaları tek bir sepete koyarsınız. Sepet yere düştüğü zaman bütün yumurtalar kırılır. Bunu sakın unutmayın. Gelelim şu <laughs> Ç meselesine. Efendim, Ç niye takacaklarmış? Buna geçmeden önce Sri Lanka'da yirmi beş milyon dolar hükümete verip lemeye başladılar. Bu arada Cezayir hükümeti de ne yaptı? Herklenmesi için sisteme başvurdu. Neymiş efendim? Kanser hastaları vesaireler daha erken teşhis edilecekmiş vesaire vesaire ıvır zıvır. Kitap da güzel gibi gözüküyor ama nah güzel. Ee, tabii o hareketi yapmadık <laughs> yemeyelim diye. Her neyse arkadaşlar, kanserin e, tedavisi bin dokuz yüz yetmiş yıllarında bulundu. İnanmıyorsunuz değil mi? Şöyle söyleyeyim. Kuzeyimizdeki ülke, şimdi ismini söylediğim zaman YouTube banlıyor beni. Başı R harfiyle. yetmişli yıllarda, evet literatürde budur. E, kansere yüzde altmış oranında etkili olarak kanser hapları satılıyordu. Bu haplarla siz bu hastalığa yakalandığınız zaman yüzde altmış gibi Büyük bir yüzdeyle bundan kurtuluyordunuz. Normal basit eczanelerde dahi satılıyordu. Bunun ham maddesi de leatril'dir arkadaşlar. Araştırın, bakın, doğru söylediğimi zaten göreceksiniz. Tekrar dönelim konumuza. Evet, ne yapacakmış? Sizin kanser hücrenizi haber verecekmiş. Evet. Siz hemen e, sağlık kuruluşuna gidecekmişsiniz. E, sonra sizi bu takip edecekmiş, biliyor musunuz? Bu hasta nerede? Ya da hasta değilseniz bile hasta olma olasılığınıza karşı sizi uyaracaklarmış. Nedir bu? yüzde yüz bir takip sistemidir arkadaşlar. İlk olarak güzel yüzlerini gösterir gibi yaparlar. Arkadan Indira Gandhi yaparlar. <laughs> Anladınız siz onu. Indira Gandhi olmamanız için arkadaşlar bunları sokak hayvanları ve diğer kedi köpekler gibi taktırmamanız gerekiyor. Taktırdığınız zaman olay biter. Şimdi bazıları diyecekler biz sokağa çıkalım miting mi yapalım? Miting yapsanız bir faydası yok. Hayır, bunu kafanızı kullanacaksınız. Allah buraya bunu koymuş değil mi? Niye koymuş? Sen düşün diye koymuş. Oku diye koymuş. Kur'an neyle başlar? Okuyla başlar. Öğren öyle başlar. Eğer bunları yapmıyorsan artık sorumluluk senin. Sen bir köleden daha bir kölesin. Evet. Bu takip sistemiyle neler yapacaklar? Sanıyor musunuz ki size sağlık koşullarını bedava sunacaklar? Hayır. Birçok hastalığın tedavisi var mı? Evet var. Size bunları veriyorlar mı? Hayır, vermiyorlar. Neden vermiyorlar? Çünkü buradan sizleri daha çok sömürmek için. Bu takip sistemi sayesinde sizin isyan etmenizi istemezler. Çünkü sekiz milyar dokuz milyar insanın tepkisinden bunlar çok korkuyorlar. Yani sonuç olarak e, bu kalabalık nüfus isterse bunlara her şeyi yaptırabilir. Onlar kendilerini bir halt sanıyorlar ama ne yazık ki, on, ne yazık ki demiyor. Onlar bir halt malt değil arkadaşlar. Paranın gücünü, ezoterizmi, mistiği kullanarak dizilerle, filmlerle sizleri oyalıyorlar. Beyninizi yıkıyorlar. Çamaşır suyuna bile gerek yok. O dizileri, o filmleri siz abuk subukları seyrettiğiniz takdirde zaten beyniniz çamaşır suyundan daha pelti bir hale gelecek. Ve geliyor da. Bu arada bu e, Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı anlaşma e, bizim ülkemizde de Mayıs ayında uygulamaya geliyor, e, giriyor. Gözünüz aydın.
Mayıs ayından sonra ya da Mayıs ayında e, Dünya Sağlık Örgütü ne derse biz onu yapmak zorundayız. Onu biliyor musunuz? Bir takım sözde profesörler, komedyenler çıkacaklar, abuk subuk şeyler söyleyecekler. Sizleri kandırmaya çalışacaklar. Onlar çok biliyor ya, bizler cahiliz ya. Evet. İlimle bir yere ulaşabiliriz. Ama aklımızı kullanıp bunların dediklerini yapmamanız gerek. Yaptığınız takdirde mesela siz evde oturuyorsunuz, bir yere gittiniz, hop sizi sanal zeka nereye gittiniz, ne yaptınız, belki de bir kaçamak yaptınız, hop sizi yakaladı. Olabilir mi? Olabilir. Karınızla, affedersiniz, özel bir durumdasınız. Ha, bugün bunu yaptılar, şu gün bunu yaptılar, bugün bunu yaptılar, bugün bu toplantıya gittiler. Nedir? Bunların hepsi birer veridir. Bu veriler toplanır ve sizin hakkınızda işlem yapılır. Ha, bu işlem yapılmasını bir tarafa bırakın. Sanıyor musunuz ki sadece birer verici? Aynı zamanda arkadaşlar birer alıcı. İstenirse sizin vücudunuzda olmayan bir hastalığı dahi yaratabilir. Sizi hackleyebilirler. Ha, ben neyim diyelim, hacker'ım. Ben bu adamı beğenmiyorum. Sistemde nasıl olsa açık. Ben bilgisayardan gireyim, şu adamın şu I D'si, ben şuna bir tane hastalık aktivitesini başlayayım. Bunun sonu var mı? Yok, gerçekten yok. Şimdi size ütopik gibi geliyor. Ütopik ütopik değil, gerçek. Bir yerde verici varsa arkadaşlar alıcı da var demektir. Bunu sakın unutmayın. Siyahla beyaz ve yin yang gibi düşünmek gerekiyor. Çünkü onların istedikleri kontrol edilebilir bir dünya. Hükümdarlıklarını bunların kurulabilmeleri için kontrol edilebilir bir sekiz ila dokuz milyar insan istiyorlar. Sonra zaten neyi düşürecekler? Söyleyeyim mi? otuz milyon lira. otuz milyon lira diyorum. otuz milyona. Evet. Yanlış duymadınız. beş yüz bin falan değil. Direkt otuz milyon. Hedefleri, birinci hedefleri iki bin otuz, ikinci hedefleri iki bin altmış. Bunları sonlandırmak istiyorlar. Ama tabii şu da var. Bunların bir planı varsa Kadiri Mutlak'ın da bir planı vardır. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdi bazıları diyecekler ya biz ekmek parası derdindeyiz, sen neden bahsediyorsun? Evet, ben bunlardan bahsediyorum. Yarın öbür gün o ekmek parası için çalışacak işi dahi bulamayacaksınız. Bu yapay zeka sayesinde. Onu biliyor musunuz bu sistem sayesinde?
Evet, ne yazık ki böyle. Evet arkadaşlar, aklınızı başınıza devşirin, aklınızı kullanın, kafanızı kullanın. Kafanızı kullanın derken saç taramak olarak değil, çalıştırın saksıyı. Evet, beyninizi çalıştırın. Bir gerçekleri görün ve ondan sonra bir daha bir daha düşünün. Bunların hepsi planlı, programlı yapılması istenen şeyler. Cezayir halkını nasıl kandırıyorlar? Sizin sağlığınız önemli değilmiş. Cart curt zırt. Evet. Yani biraz artık argoya kaçıyorum. Kusura bakmayın ama iyice zıvanadan ben çıktım. Evet arkadaşlar. Bu bir <laughs> uyarı videosuydu. Ders alanlar alır. Alamayanlar artık onlar kendileri bilir. Bu arada her ne kadar sürçülisan ettikse affola. Normal insanlar için söylüyorum. O insan olmayanlar için değil. Evet, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Sağlıkla, mutlulukla, esen kalın. Bu arada zımbırtısız olarak hoşça kalın arkadaşlar.